Herkese merhaba. Nasıl daha etkili ve kalıcı öğrenebilirim sorusunun cevabını ararken öğrenmeyi öğrenmek başlığında ünlü fizikçi Richard Feynman'ın adına rastlamış olabilirsiniz. Feynman tekniği çok önemli bir öğrenme tekniği olmakla beraber bence Feynman'ın öğrenme konusundaki en önemli tavsiyesi bu değil. Önce kısaca Feynman tekniğinin ne olduğuna bakalım. Ardından öğrenme için asıl ve önemli kuralın ne olduğuna değinelim. O halde hadi başlayalım. Feynman'ın adıyla anılan bu öğrenme tekniği aslında annelerimiz ve babalarımız tarafından yıllarca kullanılan bir yönteme çok benziyor. Eminim pek çoğunuz şöyle bir sahneyi hatırlayacaktır ya da şöyle bir sahne tanıdık gelecektir. Baba, bu konuyu anlamıyorum, bana yardım eder misin? Der çocuk. Baba eğer konuyu bilmiyorsa çocuğa git önce sen bir çalış gel, bana anlat, sonra beraber anlayalım der. Konuyu babasına anlatmaya çalışan çocuk ya konuyu zaten anlar ya da babasına anlatırken neyi anlayıp neyi anlamadığını fark eder. İşte Feynman tekniği de tam olarak böyle kullanılıyor. Birinci adımda önce konuyu seçmeli, bunu bir öğrenme hedefi haline getirmelisiniz. İkinci adımda konuyu daha çalışırken başka birine anlatacakmış gibi çalışmalısınız. Bunu yaparken hayal gücünüzü kullanabilirsiniz elbette. Kendinizi bir eğitmen ya da büyük kitlelere konuşma yapan bir konuşmacı gibi hayal edebilirsiniz. Bu anlatımı olabildiğince basit bir şekilde yapmalısınız. Öyle düşünmelisiniz. Yani Einstein'ın dediği gibi 6 yaşındaki bir çocuğun anlayabileceği kadar basit bir dil kullanmalısınız. Üçüncü adımda anlatmakta zorlandığınız ya da hatırlayamadığınız konular olduğunu fark ettiğinizde kaynaklara geri dönüp çalışmaya devam edin. Ta ki konuyu kaynaklara dönmeden anlatabileceğinizi ve hatırlamanız gerekenleri hatırlayabildiğinizi görene kadar. Ve dördüncü adımda artık birini bulup öğrendiklerinizi anlatmaya geldi sıra. Bunu yaparken olabildiğince basit anlattığınızdan ve benzerlikler kurduğunuzdan emin olun. Eğer anlatacak birini bulamazsanız kendinize ayna karşısında anlatabilir, anlatacaklarınızı bir kağıda yazabilir, sesinizi telefonunuza ya da bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Olmadı bir video çekmeyi deneyebilirsiniz. Hatta isterseniz bunu YouTube'da da yayınlayabilirsiniz. Eğer sorunsuz bir şekilde anlatabiliyorsanız ve anlaşılabiliyorsanız konuyu gerçekten anlamış ve öğrenmişsiniz demektir. Görüldüğü gibi bu teknik yalnızca öğrenmeyi ve hatırlamayı etkili, kolay ve kalıcı hale getirmiyor. Yaratıcı fikirlerin önünü açıp fikir ve konuları daha derin bir şekilde kavramanızı kolaylaştırıyor. Eğer gerçekten birini anlatabilirseniz de anlattığınız kişiye fayda sağlıyor.
Bu çok önemli tekniğin altında yatan, aslında bütün öğrenmeler için geçerli olan Feynman'ın asıl tavsiyesi nedir peki? Feynman 1974 yılında Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü Caltech mezuniyet konuşmasında söylediği ve sonradan eminim şaka yapıyor olmalısınız Bay Feynman başlıklı kitaba da adapte edilen sözünde şöyle söylüyor. Bilim kendi kendini kandırmamanın bir yoludur. İlk kuralı kendini kandırmamandır. Çünkü kandırılması en kolay kişi kendinizsiniz diyor. Evet, en kolay ve en çok kendimizi kandırıyoruz. En çok da öğrenme konusunda kolay yollar ararken yapıyoruz bunu. Bir şey yapmanın etkili bilmem kaç yolu. Böyle videolara ya da yazılara eminim hepiniz rastlamışsınızdır. Ve çoğunuzun deneyimlediği bu tür bilmem kaç yolun çoğu zaman işe yaramadığıdır. Çünkü öğrenme söz konusu olduğunda kolay yol maalesef yok. Ve bu kötü haber değil. Çünkü kolay yollar aramaktan, kısa yollar bulmaktan vazgeçtiğinizde kendinizi kandırmaktan vazgeçiyor, gerçekten öğrenmeyi ve öğrenmenin etkisini görmeye başlıyorsunuz. Bununla ilgili çok sevdiğim bir videosu var Feynman'ın. Yaklaşık 1,5-2 dakikalık bu videonun linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Burada videoda ne olduğunu anlatayım. Feynman şöyle anlatıyor. Bir pazar günü tüm çocuklar babalarıyla birlikte ormanda yürüyorlardı. Ertesi pazartesi günü parkta hep birlikte oynuyorduk. Ve bir çocuk, "Şu kuş ne? Adını biliyor musun?" diye sordu. En ufak bir fikrim yok dedim. Kahverengi boğazlı bir ardıç kuşu dedi. Baban hiçbir şey öğretmemiş sana diye ekledi. Oysa babam kuşların adını çoktan öğretmişti bana. Bir keresinde yürürken kahverengi boğazlı ardıç kuşu bu demişti. Almanca Fliegel, Flügel deniyor. Çince Ki Won Tong deniyor. Japonca Tahtawatohara deniyor. Vesaire. Bir kuşun adını bütün dillerde öğrendiğin zaman kuşlar hakkında kesinlikle ama kesinlikle hiçbir şey bilmiş olmazsın. Sonrasındaysa gagalardan ve tüylerden bahsetmiştik. İsimlerin ve bir şeyin ismini bilmenin bir bilgi sunmadığını öğrenmiş oldum. Tabii elbette başıma bir sürü iş açtı bu. Çünkü bir şeylerin adını öğrenmeyi reddettim. Bir gelip Fitch-Cronin deneyini nasıl açıklıyorsun dediğinde o da ne derim. O da hani şu iki pi'ye ayıran uzun ömürlü K mezonu der. Ha tamam şu. Aslında bir şeylerin adını bilemedim. Babamın bana söylemeyi unuttuğu şey, biriyle konuşmak istiyorsan isimleri bilmenin faydalı olacağıydı. Böylece karşıdakine neden bahsettiğini anlatabiliyorsun.
Röportajı yapan kişi Feynman'ı şöyle soruyor. Sadık kaldığınız temel ilke bir şeylerin sadece adını bilmek yerine o şeyin kendisinin ne olduğunu bilmek, değil mi? Feynman elbette ki diye cevap veriyor ve devam ediyor. Bilim alanında çalışan insanlar olarak ne zaman bildiğimizi, ne zaman bilmediğimizi ve neyi bilip neyi bilmediğimizi öğrenmek zorundayız. Kafanızı karıştırmamak için çok dikkatli olmalısınız. Feynman'ın bu yaklaşımını ben bir ömür öğrenme eğitimlerinde aşinalık etkisi olarak anlatıyorum. Bu bir öğrenme yanılgısıdır. Yani bir şeyin adını biliyor olmanız o şeyi öğrendiğiniz ya da anladığınız anlamına gelmez. Bu aynı zamanda bir başka yanılsama, yetkinlik yanılsaması ile ilişkilidir. Yani bir sorunun cevabına bakarsınız, anladım zannedersiniz ama soruyla çözüm olmadan baş başa kaldığınızda anlamadığınızı fark edersiniz. Bu yüzden bildiğiniz bir şeyi anlamak istiyorsanız onu kullanmalı, anlayıp anlamadığınızı test etmelisiniz. Daha önce söylediğim Einstein'ın sözünde olduğu gibi bir şeyi 6 yaşındaki bir çocuğa anlatamıyorsanız siz de anlamamışsınız demektir. O halde bir şeyi anlayıp anlamadığınızı en iyi anlamanın en iyi yolu bunu gidip birine anlatmak, öğretmeye çalışmaktır. O halde etkili öğrenmenin ya da öğrenmeyi öğrenmenin size sayabileceğim onlarca bilmem kaç yol yerine size tek bir yol önereyim. Etkili öğrenmek ve bir ömür öğrenen olmak için asla ve asla kendinizi kandırmayın. Görüşmek üzere.